Hira, korktun mu ben aşı olurken?
Yok.
Evet, ilk doz aşımı şükürler olsun ki oldum. Ve geçti gitti yani, üstümde büyük gibiydi, olsam mı olmasam mı ama olmalıyım falan diye. Çok şükür aşımızı da olduk.
Hemen bitti arkadaşlar.
Hemen bitti bir de Hira dışarıda bekledi. <laughs> Bana sesleniyor, anne ağlıyor musun? 2 dakika bile sürmedi yani. Bu kadar kolay olacağını bilsem daha önce de tabii ki aşımı olurdum. Hadi gidelim.
Hayır. Benim toplamam lazım.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün çok az malzemeyle nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Hem de yapacağız birlikte. Şimdi malzemeleri söyleyeyim ilk önce. 1 su bardağı böyle pudra şekeri var. Sonra 1 su bardağı mısır nişastası. 1 su bardağından şöyle 2 parmak az da yine mısır nişastası. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ve bir paket şöyle erittiğim margarinim. Margarini şöyle hamuru hazırlayacağım kaba aldım. İçerisine hepsini karıştırıp sıvı yağı ekliyorum. Daha sonra pudra şekerini ekliyorum. Ardından mısır nişastalarımı ekliyorum. Bardağın bir tanesi kalsın. Onu ölçüyle unumuzu da koyarız. Şöyle hepsini karıştırıyorum. İçerisine vanilyamızı da ekleyelim. Beklemesinin bir mantığı yok. Şöyle gördüğünüz gibi yumuş yumuş bir şey oldu. Şimdi bunun üzerine, yani kıvam alacak şekilde kurabiye hamurunuzu nasıl seviyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz genellikle ona uygun şekilde un ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Şöyle unumu aldım. Aslında bardağa koyup ölçü mü yapsak bilemedim ama bir deneyelim.
Şöyle hem ölçüsünü de görmüş oluruz ne kadar gidecek. Tam tutan bir tarif olsun istiyorum. Zaten öyle. Şu an sizlerle birlikte yaptığımızda da ben kendi başıma yapıyor olsaydım onu göz kararı atardım. Anlardım ama şu an sizlerin tarif alabilme ihtimaliniz olduğu için unu şu şekilde ölçülendiriyorum ki siz de ona uygun şekilde yapabilirsiniz diye. Önce bir su bardağını deneyelim. Bakalım yeterli gelecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi bir su bardağı yeterli gelmedi. Çok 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 az bir miktara daha ihtiyacım var. Onu da kaşıkla ölçeceğim artık. Şöyle 2 kaşık atalım ve miktarına tekrar bakalım. Öyle ağızda dağılan gerçekten güzel bir kurabiye olacak. Sanki bir kaşık 3 mü oldu? Evet. Şöyle bir yarım daha atalım. 3,5. Evet, işte bu kadar. Bir su bardağı undan sonra bardağımı da gördünüz. Şöyle bir su bardağı un attım. Üzerine 3,5 yemek kaşığı daha un attım. Fırın tepsime aldım ve içerisine yağlı kağıdımı serdim. Şimdi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben klasik minik minik toplar halinde hazırlayacağım. Ben küçük sevdiğim için tabii ki. Bunu mesela tırtıl kurabiye olarak da yapabilirsiniz. Şöyle minik minik yuvarlaklar halinde yapıyorum. Aslında Hira tırtıklı istemişti ama belki yarısını da öyle yaparız.
Evet arkadaşlar, bir tepsi yuvarlak olarak hazırladım. Hala da gördüğünüz gibi içerisinde hamur var kabımın. Bunu da Hira'nın istediği gibi yapmak istiyorum. Tırtıklı istemişti az önce. Normalde bir tepsiye yetecek sandım ama bereketli oldu. Şimdi bu kalan hamuru da tırtıklı olarak yapalım. Bunu da fırına gönderiyorum. Evet, tırtıklıları da hazırladım. Diğerleri pişsin hemen. Zaten pişme süreleri de çok az oluyor bildiğiniz gibi kurabiyelerin. Onları çıkartıp direkt bunu vereceğim fırına. Evet, kurabiyem gerçekten çok güzel olmuş. Size de tavsiye ederim. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Öncelikle hemen böyle vedalaşmak istedim, yine böyle birebir göz göze. Dün aşı oldum ben ve gerçekten şimdiye kadar olmadığıma pişman oldum. Ya tabii ki bu bünyeden bünyeye değişir, evet, ama çünkü ben hiçbir yan etkisiyle karşılaşmadım. Sadece ertesi gün, yani bugün o iğne yapılan kolum acıdı, biraz ağrıdı. Ama o kadar da zaten olur. Ama hiçbir şekilde halsizlik, baş ağrısı, işte gözlerinin yaşarması tarzında bazı yan etkileri oldu. Ama tabii ki bu da bünyeden bünyeye değişir. Ama lütfen kesinlikle aşı olmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani bilim ne diyorsa o, mutlaka aşı olmamız gerekiyor. Bunu da buradan söylemek istedim. Farkındalık adına. Kurabiyemi yiyorum ve size veda ediyorum. Şimdilik beni izlemeye devam edin. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.